Merhaba, bu haftaki konumuz ellerde oluşan egzama. Bu videoyu sizlere daha önce söz verdiğim gibi daha güzel bir manzaradan çekmek isterdim. Ancak sesle ilgili bazı sorunlar yaşadığımdan ötürü teknik ekipmanlarım oldukça yetersiz. Bundan dolayı dışarıda çekemedim bu videoyu. Çok rüzgar oluştuğundan ötürü tekrar evimdeki küçük odamda bu videoyu sizlere hazırladım. Öncelikle bunun için özür diliyorum. Videomuzda sizlere beyaz dut kurusundan hazırlanan egzama kürünün uygulamalı tarifini vereceğiz. Ayrıca doğru ürünü nasıl anlayabiliriz, alırken nelere dikkat edilmeli, hepsi bu videoda. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki egzama hastalığının tıp biliminde tam olarak bir tedavisi bulunmamaktadır. Tedavi kişiden kişiye farklılık göstermekte olup bir hastaya faydalı gelen ürün ya da tedavi başka bir hastada fayda etmeyebiliyor. Her egzama hastası için farklı tetikleyici etkenler oluşabiliyor. Hayat kalitesini aşağılara çeken bu sorun estetik olarak da insanları rahatsız eden bir durum. Biz bu videomuzda sadece ellerde oluşan egzama için Saraçoğlu Hoca'nın oldukça başarılı bir tarifini uygulamalı olarak vereceğiz. Ancak sonraki zamanlarda yüz ve saçlarda oluşan egzama için de tariflerimiz olacak. Paylaşacağımız tarifin başarı oranı oldukça yüksektir. Mağazalarımızda bunu yıllarca tecrübe etme şansımız oldu. Küre devam ettiğiniz sürece vücut direncinizi güçlü tutmanız oldukça önemli. Bunun için direnç artırıcı takviye ürünler tüketmenizi tavsiye ederim. Özellikle zerdeçal ekstratı oldukça başarılı bir direnç artırıcı üründür. Sadece bu ürünle bile vücudunun her yerinde egzama olan insanların kurtulduğuna bizzat şahit olmuş birisiyim açıkçası. Tabii bu oldukça maliyetli bir yöntem. Çok fazla tüketilmesi gerekiyor. Kaliteli bir zerdeçal ekstratı bulunması lazım. Bu oldukça maliyetli bir şey. Ama sadece vücut direncini artırarak bile insanların egzamadan kurtulduğuna şahit olmuşumdur. Malum egzama sadece bir deri hastalığı değildir. Vücuttan da gelen bir hastalıktır aynı zamanda. Tekrar nüksetmemesi için bu hastalığın bu kürü yaptıktan sonra ve bu kürle beraber kesinlikle vücut direncinizi artıran bildiğiniz başka ürünler de varsa bu ürünleri tüketebilirsiniz. Kürümüzün temel ürünü beyaz dut kurusudur. Yaş dut olmaz mı? Hayır, olmaz. Dutlar kurutulmuş olmalı, beyaz olmalı, gölgede kurutulmalı ve kesinlikle yediğinizde dut tadı geçmemiş ve tatlı olmalı. Tadı kalmamış, çiğnedikçe sakız gibi olan kahverengileşmiş ve sertleşmiş dutlar kesinlikle olmaz. Güneşte kuruyan dut hiç olmaz. Bizim tarifimizde kullandığımız dut tüm bu kriterlere uygun bir üründür. Hatta bir de sizler için küçük bir ara verip bu dutlardan ağzıma birkaç tane açacağım.
Benim videomda kullandığım beyaz dut bu iş için tam uygun olan üründür. Bu ürünü ben İstanbul'da Arifoğlu mağazasından kilosunu 100 liraya aldım demek istiyorum ama almadım. Mağaza kendimize ait olduğu için ondan dolayı ben 100 liraya sattığımızı söyleyebilirim. Ama bu ürünün toplamda geliş fiyatı yaklaşık olarak 40 lira civarlarında İstanbul piyasasında satılmakta. Tabii ki Anadolu'da daha uygun fiyata bulunduğu şehirler olacaktır. Evinizde kendiniz de bunu hazırlayabilirsiniz. Eğer beyaz yaş dutu alıp fırında 30-40 derece ısılarda 2-2,5 saat kadar beklettikten sonra bu güzel ürünü kendi evinizde daha hijyenik olarak hazırlamış olursunuz. Bunu yaparken dikkat edeceğiniz konu, fırın tepsisinin üstüne fırın kağıdını serdikten sonra dutları üst üste gelmeyecek bir şekilde yaymanız lazım. Çok daha ucuza bir ürün elde etmiş olursunuz. Üstelik hijyen takıntısı olanlar için de daha sağlıklı olacaktır bu ürün. Efendim, kürümüz 10 gün boyunca günde bir kez uygulanmalı. Bir avuç dolusu dut kurusunu yarım litre suyun içerisinde 8-9 dakika kadar üstü açık olarak kaynatıyoruz. Sonrasında hazırlamış olduğumuz suyun bir miktar soğumasını bekliyoruz. Ancak burada soğukluktan kasıt dayanabileceğimiz en sıcak haldeyken elimizi suyun içerisine sokmalıyız. Ve her seferinde 10-15 dakika bunu yapmalıyız. Bu süre içerisinde su soğuyacaktır. Tekrar ısıtıp devam etmeliyiz ve elimizi suyun içerisinde tuttuğumuz toplam süre 10 ila 15 dakika aralığına denk getirmeliyiz. Bu kürde yüksek sıcaklık çok önemli. Yani elinizi suya soktuğunuzda 5-10 saniyede bir çıkarmak zorunda kalacağınız bir ısıda olmalı. Aralıksız suda tutabileceğiniz bir ısıya indiğinde tekrar ısıtmalısınız. Suyun içerisindeki dutları da kürün sonuna doğru daha bir yığdıktan sonra elinizle mıncıklayınız. Benim videoda yaptığım gibi zahmetli gibi duruyor ancak bu kürden fayda görmenin yolu budur. Başka bir şekilde uygulayıp fayda gören ben duymadım. Yani burada ısıdan daha az, ısıda elimi tutamıyorum, çok yanıyor veya daha ılık suda yapan, daha az miktarda dut kurusu kullanan veya ne bileyim sürelere dikkat etmeyen insanlar, bu her türlü kür için çok önemli bir ayrıntı zaten. Dikkat edilmediği zaman bu kürlerden istediğiniz faydayı kesinlikle alamazsınız. Bu işlemi yaptıktan sonra elinizde egzama olan bölgelerde dayanılmaz bir kaşıntı oluşacak. Bu durumda kesinlikle kaşımıyoruz. Elimize varsa çörek otu yağı ya da sarı kantaron yağını sürüyoruz. Bu ürünler kaşıntıyı anında alacak ve iyileşmeyi hızlandıracaktır. Eğer bu ürünleri temin etme imkanımız yoksa evinizde asit oranı düşük bir zeytinyağı varsa bunu da kullanabilirsiniz. Kürün uygulandığı süre boyunca tüketilmemesi gereken gıdaları da ekranda paylaşacağım. Ayrıca ev temizliği yapılırken muhakkak eldiven kullanmayı da ihmal etmemelisiniz. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. Bu konu hakkında başkaca sorularınız olursa videonun altına yazın lütfen. Muhakkak cevaplanacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şifa olsun.